Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pamuk gibi yumuşacık, tadı ve görüntüsü muhteşem kek kalıbında sodalı poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, iki silme yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket kuru mayamızı ekleyelim. Maya ve şekerimiz güzelce eriyene kadar karıştıralım. Arkadaşlar, bir küçük paket kuru maya bir yemek kaşığına tekabül ediyor. Maya ve şekerimiz güzelce eridikten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra karışımımızın içerisine bir şişe maden suyu ekleyelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Harcımız koyu bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştıralım. Mutlaka unumuzu eleyerek kullanalım ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Kullanacağımız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Unumu önceden eleyip hazırlamıştım. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra ara ara un ekleyerek elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu iyice toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve hamurumuzu tezgahımıza alalım. beş on dakika kadar yoğurmaya devam edelim. Arkadaşlar, poğaça yapımında hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra bir kabın içerisine alalım ve üzerini kalın bir bezle örtelim. Sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakalım. Benim hamurum ortalama kırk beş dakikada mayalandı. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Mayalanan hamurumuzu un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve on saniye kadar hamurumuzu yoğuralım. Bu şekilde hamurumuzun piştikten sonra maya kokmasını engellemiş olacağız.
Poğaça yapımında kullanacağımız malzemelerimizin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. on saniye yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu beş eşit bezeye ayıralım. Daha sonra bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayıp şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalıkları alıp küçük bezelerimizi ekleyebiliriz. Hamurumuzun kıvamının yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Benim hamurumun kıvamı o kadar güzel olmuştu ki elimde yuvarlarken üzerinde hemen böyle baloncuklar oluşuyordu. Bu hamurumuzun çok güzel bir şekilde mayalandığı anlamına geliyor. Bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine un serpelim. Önce elimizle ve daha sonra oklava yardımıyla hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuzu açarken dikdörtgen bir şekilde açmaya özen gösterelim. Açmış olduğumuz hamurumuzun bir kısmını içerisine harç dolduracak kadar bırakalım ve diğer geri kalan kısmını şöyle bir pizza ruletiyle ince ince şeritler halinde keselim. Arkadaşlar bu şeritleri ne kadar ince keserseniz poğaçanızın görüntüsü o kadar güzel olur. İç harcımızı ekledikten sonra hamurumuzu içe doğru katlayalım ve parmak uçlarımızla sıkıca kapatalım. Daha sonra hamurumuzu rulo halinde saralım. Şekil vermiş olduğumuz poğaçamızı kek kalıbımızın içerisine yerleştirelim. Benim elimde yağlı kağıt olmadığı için kalıbımı yağladım. Eğer sizin elinizde yağlı kağıt varsa kek kalıbınızın taban kısmına yağlı kağıt serebilir ve kenar kısımlarını yağlayabilirsiniz. Kullandığım kek kalıbı yirmi beş santim genişliğinde. Ben iç harç olarak köy peyniri kullandım. Sizler dilerseniz beyaz peynir ya da beyaz peynir ve kaşarı karıştırıp ikisini de birlikte kullanabilirsiniz.
Bütün bezelerimizi aynı şekilde açalım ve içlerini dolduralım. Daha sonra rulo şeklinde saralım. Sarma işlemini yaparken sardıkça hamurumuzun kenar kısımlarından ortaya doğru bastıralım. Bu şekilde poğaçamızın görüntüsü daha muazzam duracaktır. Bütün poğaçalarımıza şekil verdikten sonra üzerini temiz bir bezle örtelim ve sıcak bir ortamda yirmi beş dakika tepsi mayası verelim. yirmi beş dakikanın sonunda benim poğaçam çok güzel bir şekilde mayalanmış. Poğaçamızın üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütümüzü ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Daha sonra nazik hareketlerle poğaçamızın her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürelim. Poğaçamızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fanlı fırında pişirelim. Ve poğaçamız pişti. Oda sıcaklığına geldikten sonra poğaçamızı kalıptan çıkartalım. Eğer çıkarma işlemini poğaçanız çok sıcakken yaparsanız poğaçanız dağılacaktır. Sizlere şöyle poğaçamın dokusunu tekrar göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka bir tarifte görüşünceye dek deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.